Ben de başta e, yalın e, felsefesini bu işletmeye e, uygulama olarak sokan değerli e, model fabrika yöneticileri ve eğitmenlerine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da sekiz e, koç e, ve işte yalın elçisi diyoruz. Bu arkadaşlar Baycan'ın geleceğini inanın e, tayin edecek olan beyin takımı. Ekiplerle birlikte bu yalın felsefeyi tüm Baycan'a yayıldığında e, kalkınmanın ve e, rakiplere göre e, bizim gelişim tarafında çok önemli bir eğitim. Bunu yıllar öncesi ben e, dolaylı yoldan aldığımız bir eğitim ama bu kadar mesleki hayatımda beni e, etkileyen e, ve bu kadar sinerji yaratan e, bir süreçte ilk defa tanışıyorum. Ben de çok gururlandım. Tablolar ayrı sevindiren e, bir tarafta. E, söz değil, hani rakama bakarız. Veriler de bu eğitimin ne kadar başarılı olduğunu e, bize gösteriyor arkadaşlar. Baycan'da bu dinamik yapı, ekip ruhu gerçekten yıllara dayanan bir know-how ve bilgi birikimi var. Biz bunu sadece ateşledik ve metot belirledik ve teknik anlamda da mühendisliğin en güzel kullanıldığı e, bir eğitim oldu. Bu Japon felsefesi diyoruz, yalın felsefesi. Dünyada e, teknolojik anlamda gelişmede en önder olmuş ülke Japonya bu üretim felsefesiyle kalkındı ve büyüdü. Hala geçerliliğini koruyan e, bir model. Biz de bunu e, alıp işletmemize uyguladığımızda e, Müge Hanım'ın dediği gibi insana yatırım Japonların birinci felsefesi. Biz de insana yatırım yaptığımızda kendiliğinden hepsi gelecek. Sizlerin kişisel gelişimini ve teknik anlamdaki gelişiminizi hızlandırıp daha metotlu ve daha az yorularak daha sistemli bir çalışmanın teknik altyapısı için sürdürülebilirliği bu ekiplerle sağladığımızda inanın bu işletme parmakla gösterilecek işletmeler arasına girer. Önemli olan e, bizim azmetmemiz ve bu davaya güvenmemiz. Ben de tek tek bütün bu ekiplere, burada olmayan bütün e, e, Baycan'ın aile fertlerine tek tek teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yolumuz biraz daha yorucu ve daha e, dikenli yollar. Burada statükolar olacak, e, belki gelişimlere e, ayak direnmeler olacak ama bu felsefeyi içeride yaşanabilir hale getirmek bizim elimizde arkadaşlar. Hepinize çek, tek tek teşekkür ediyorum. Ee, ve e, bu güzel toplantının organizasyonu içinde mentörlük yapan arkadaşlara ve hocalarımıza tekrar teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.